Hepinize merhaba arkadaşlar. Hümeyra'nın kanalına hoş geldiniz. Bugün Hümeyra G T A beş oynuyordu. O video çekecektik. Dedim ki ben de bir kere oynamak istiyorum dedim. Şu an ben de oynayacağım. Hiç G T A beş oynamadım. Kötü oynarsam da arkadaşlar artık bilmiyorum yani.
Kötü oynarsan videodan çıkarlar. Evet, biliyorum bu videom sadece akrabalar bir kişi izleyecek.
<laughs>
Sorry hanımefendi. Şimdi arkadaşlar ben şunu e, maalesef biz bu video için altmış beş tane kayıt çektiğimiz için hiç araba kullanamadığını öğrendim. Şuraya kadar ben bir götüreyim, sonra ne yaparsa yapsın bu çocuk. Çocuk dediğim benden bir yaş küçük. Ben, pardon bir yaş büyük. Ama o da çocuk sayılır çünkü ben on yaşındayım. Ben yine saçmaladım, kusura bakmayın.
Niye yaşını söylüyorsun?
Herkes biliyor ki.
<laughs>
Niye söylemeyeyim? Haha. Onlar benim ailem.
Arkadaşlar ben bu kanalı bu kanalı <laughs>
Or Neyse ağzımı kapatıyorsun.
bu kanalın büyüyeceğini bana kötü kullanırsın diyene bak.
Lan.
Bu kanalın büyüyeceğini düşünüyorum arkadaşlar sizin sayenizde. <laughs>
Sen, sen kuzenine, sen, ben konuşamıyorum. Sen kuzenine, sen, ben ne diyecektim? Ee, sen kuzenine destek mi oluyorsun sen?
Evet. Tüm videolarını ben izliyorum.
Yo. Bir tane benim valla e, fanım var, şeyim, fanım diyorum. Aynen. Benim bir tane hiç tanımadığım takipçim var. Her videomu da gelip izliyor. İsmi de Sinem Nuray. Ona da teşekkürler diyorum. Bu videoyu izlediğin için teşekkürler diyorum. Herkese teşekkürler diyorum. Amanın. Amanin.
<laughs>
Şimdi sen bunu anlamadın.
Anladım.
Çünkü son videomu izlemedin. Dur ben yanlış yerlere gidiyorum.
Arkadaşlar ben videolarını izlemiyorum.
<gasps> Aga be.
O zaman bu videoyu yorum yapılırsa ne tür videolar çekmemizi de yazsınlar mı? Çekeriz. Anında çekeriz gördüğümüz anda.
Yani kameralı bir şey olmaz ama yine bir oyun videosu varsa bizden tepki videosu ya tepki videosu olur ya da başka bir şey de yine olabilir.
Aynen. Oyun videosu, tepki videosu, challenge'lar.
Bir dakika ee, şey ben niye bir dakika derim? Ben yine Allah kahretmesin.
Arkadaşlar bir dakika.
Bir dakika, Allah kahretmesin.
<laughs>
Allah'ım. Sana yine ne oluyor?
Alayınız dedikodu. Pardon arkadaşlar. Git lan, gel lan buraya. <laughs> Arkadaşlar şu an kendisi yok burada. Bakın nasıl sürüyorum. Çok güzel oynuyorum. Şaka şaka. Oynayamıyorum arkadaşlar. Wow! Çık git önümden. Kanka çıkar mısın?
Artık öğrendim arkadaşlar. Bana öğrettiği için.
İnşallah öğrenmişsindir. Arkadaşlar bir yere gidip geldim. <laughs> Ya sen yine ne biçim arabalara bindin?
Ara Araba aldım. Araba aldım. Güzel araba oğlum. Ne bileyim.
Nasıl araba aldın lan?
Aldım. Bana öğretti. F'ye bas.
Ya ya bir de şu mor şeyi takip etsen.
Ha, niye lan? Ha, tamam tamam.
Canım benim. Allah'ım yarabbim. Oh, bana ne oluyor?
Tamam hadi mor şeyi takip ediyorum senin için.
Bir zahmet.
<laughs> Güzel.
Ya uçacağız uçacağız. Vay Sırat Köprüsü. Abi tövbe estağfurullah. Ne Sırat Köprüsü?
Ne diyorsun oğlum?
Sırat Köprüsü demeyecektim yemin ederim. on beş Temmuz Şehitler Köprüsü diyecektim. Sonra ben mal mıyım diyecektim. <laughs> Sırat Köprüsü dedim.
<laughs> Ben mal. <laughs> on beş. Tamam arkadaşlar. Ben serken oynadım. Arkadaşlar nasıl araba? Ya bir durun artık ya. <laughs> Nasıl dur?
Araya gidiyor. Bak birisi inecek arabada. Aha. Yemin ederim şu anda birisi ne yapmaya geliyor biliyor musun?
Ne yapayım ya?
Arabadan indirip bizi dövmeye geliyor. Aa gelmiyor. Ama orada geliyordu az önce. Neyse ya yürü.
Araba çok kötü arkadaşlar.
Kardeşim şuradan direkt gitsene Allah'ım ya Rabbim.
Arabanın pert olduğu haberini verdim. Niye kır?
Kime verdin?
Au, yanlış döndüm.
İzleyicilere, aileye.
Yanlış döndüm, yanlış döndüm.
<laughs>
<laughs>
Ne diyorum ya?
Kırdı kırdı.
Kırdan kırdan. Şu arabayı al lütfen. Beyazı. Dur orada atla aşağıya.
Nasıl duruluyor?
F.
B.
Nasıl duruluyor ya F demiş. Arkana dön al. Arabayı arkana dön al. Gitti arabam.
<laughs> Çok yavaş yürüyor bu, koşmuyor.
<laughs>
Koşmuyor.
Ya.
Nasıl oynuyorum ama? No.
Sen ne yapıyorsun çocuk?
Hadi bir.
Ne yapıyorsun?
E, F, F, F. Bas bas. Ha.
İğrenç bir arabaya bindim.
Bu araba çok güzel. Sen karışma şimdi. <laughs>
Ben asla böyle arabaları sevmem.
Ben bayılıyorum. Arabanın içine bir tane daha adam.
Size bir anımı anlatayım mı? Ben yine bir G T A beş oynuyorum, tamam mı? Sonra çok güzel konuşamıyorum. Çok güzel bir araba gördüm, tamam mı? İçinde iki kız vardı. Dedim ben bunları çıkartayım da şu arabayı benim dedim. Neyse bir tanesini şoförü çıkarttım. Öbürü inmeden gaza bastım. Var ya on beş on beş diyorum. Ee, kadın benle geldi. Sonra aşağıda ben ne diyorum? Sonra atladı aşağıya kaçtı. Ama size bir şey söyleyeyim mi? Bu kadın atlasa aşağıya öler mi acaba? Öler mi? Öler mi acaba diye düşünmekten.
T D K grupta.
T D K.
Ama güzel sürmüyor mu? Bak senin şey mor şeyi takip ediyorum bak.
Teşekkür şeker.
Arkadaşlar bu videodan çıkarsanız özür dilerim ama çıkmak galiba çıkacaksınız. Çok sıkıcı bir video oluyor.
Çünkü daha başlamadık.
Çünkü çünkü sadece arkadaşlar şu an araba sürüyoruz. Bir, bir yere gidelim hadi. Aa çok güzel arabaymış ha.
İki saniyede süreceğim de izin vermiyor hanımefendi. Ben süreceğim, benim videom, ben süreceğim.
Hayır.
Yapacağım.
Benim videom diye bir şey mi dedim?
Demedin ama olsun.
Aa geliyorum. Aa ya az kaldı az.
Kanka bari şunu ben yapayım. Lütfen onu ben yapayım. Hadi ver.
Aa yanlış yere gittim. <laughs> Araba.
Evet. Arkadaşlar güvendesiniz. Şu anda araba bende. Ee,
<laughs> Arabanın kaportası gitti.
bu kapatı mı deniyor?
Öyle deniyor diye biliyorum.
Ben amca diye ben, aa, aa.
Mal yolu uzatıyorsun.
Nasıl?
<laughs> Nasıl? Aa kaldın mı orada? Evet. Yol kırdı o.
Ha ha ha. Kırdın kırdın.
Arabayla git o zaman sonra bana ver.
Hayır bir dakika. Sen elli bin. Evet arkadaşlar dünyanın en iyi şu anda hareketini göstereceğim. Ben bu hareketi müthiş. Evet. Oradan nasıl çıktı bilmiyorum ama.
Nereye geldik? Plaja mı geldik?
Hayır burada şimdi bir koşu. İlk önce yüzüyoruz sonra koşuyoruz. Bir şeyler yapıyoruz burada. Bir şeyler yapacağız.
İmza atıyor.
İmza atıyoruz. Yani boğulursanız bizden değil galiba. Kola yazıyor.
<laughs> Reklam verme.
Coca-Cola. Reklamımızı da yaptığımıza göre hadi bakalım başlayalım.
Çok iyi ya.
Biz hangisi? Aa bak biz şu sarılıyız arkadaşlar.
Arkadaşlar bana dedi kadın oyuncu yok dedi. Niye kadın oyuncu var mı dedin yok mu dedim.
Ben
Dedim ki sen neden erkeksin kadın değilsin dedim. Sen ne demiştin?
ben de oyunda ben kadın oyuncu görmedim ama online'da gördüm. Ama online'da yani Allah beni kahretmesin ben hiç iyi oynayamıyorum bu oyunu. Ama online'da ben yani gördüm ama bilmiyorum ki yani belki de onlar kendisi.
Hadi be geçersin.
Lan oğlum ben hiç iyi oynayamadım ki bu oyunu.
Ya bunu ben oynayabilir miyim?
Zor. Bak.
Arkadaşlar beni oynatmıyor.
Tabii ki oynamayacağım. Bu kanal benim, ben oynayacağım.
<laughs> Çıkıp gidiyorum.
Çıkıp gidersen küçük kuzenle küçük kuzenle ad vermiyorum arkadaşlar.
Sen bir videonda demiştin ki tripod sipariş ettim. Tripodun nerede?
Tripod, Trendyol size çok kızgın. <laughs> Yine reklam yaptık, Allah kahretmesin.
<laughs> Yeter artık.
Ee, sipariş ettim. Evet ettim. Ama ne oldu?
Gelmedi.
Bozuk çıktı. Tüh Allah sizi kahretmesin emi.
Nasıl?
Hemi mi?
<laughs>
Hay Allah beni kahretmesin.
Arkadaşlar sipariş etmiş ama sipariş bozuk çıkmış. Nasıl bozuk çıktı?
Yani kırık. Ya ben biz onu yaptık ama yerleştiremedik. Bir şeyler oldu var ya. Geberteceğim sizi. <laughs>
Arkadaşlar siz şu an bizi göremiyorsunuz ama <laughs>
Benim tipimi görseydiniz var ya. Ama ben köy vlog çekeceğim. Orada görürler belki.
köy vlog inşallah köye biz geliriz. Gelirse köy vlog nasıl bir köy vlog çekiyorsun?
Belki de biz gelemeyeceğiz, haberin olsun. Benim çünkü hafız. Bu arada hafızlığı kazandım arkadaşlar.
Evet. Alkış alayım.
Alkışladınız, helal olsun. Bir şey sormak istiyorum. Köye eğer gidebilirseniz inşallah biz de gelebilirsek vlogda belki ben de görünebilirim. Ya da seni çekebilirim.
Sen beni çekersin. Ya da sen mi gösterirsin?
Aynen, ben şu hayatta hep arkadaşlar benim çoğu arkadaşım YouTube videosu çekti. Ben de ben saat çekerim dedim. Ve YouTuber hiçbir olmadı.
<laughs>
Hiçbir şu an kanalı yok.
Ama ben ne yaptım? Azimli bir şekilde. Ne azimli bir şekilde.
Kanalını açtım.
İki saniye sürdü kanal açmak. Pardon, iki gün sürdü çünkü biz yanlış şeyler yapmışız. Ablamın hesabından yaptım ben yanlışlıkla. Çok değişik şeyler oldu. YouTube Kids'i mi ne aktif etmişim mal gibi. Bir şeyler oldu ama sonra ben kendi kendime bir tane oturum açtım, oradan hallettim işleri.
<laughs>
Okey. Şimdi arkadaşlar çok güzel ilerliyorum. Şu anda birinciyim.
Arkadaşlar videoda çok bilgi dolu, çok önemli bilgiler veriyoruz değil mi?
Cidden ama çok önemli. Abi.
Arkadaşlar köy vlogda yüzümü görmek yüzümü görmek istemeyin çünkü göstermeyeceğim. Neden böyle bir şey dedim bilmiyorum. Köy vlogunun videosunu inşallah ben çekerim bu arada diye düşünüyorum. İnşallah gidebilirsek ben de çekerim.
İnşallah. Ama biz gidemeyebiliriz çünkü beş Temmuz'da benim hafızlığa gitmem gerekiyor. Hafızlığa gitmem gerekiyor ne? Hafızlık okuluna gitmem gerekiyor. Biz belki de gelmeyeceğiz.
Arkadaşlar Hümeyra, Hümeyra dedim. E şöyle bir şey var.
De.
Biz de inşallah gideriz. İnşallah siz de gelirsiniz diye düşünüyorum.
Siz de gelirsiniz.
Bilmiyorum. İnşallah gideriz arkadaşlar. Yüzünü görmek isteyenler bir kalp atsın ve yorumlarda da yazsın.
Arkadaşlar yavaş çekimi aldım yanlışlıkla. Bir dakika.
<laughs> Yavaş.
Heh. Yavaş çekim ne ya?
Yavaş mod.
Yavaşlatıcı mı?
Arkadaşlar ben ben bu videoyu ben başlattım. Şu an sen oynuyorsun. Verir misin?
Abi, ama sen dur bir dakika ya. Şunu bir yapmam gerekiyor. Şunu geçeyim.
Arkadaşlar şike var. Beni oynatmıyor.
Şike ne, ben onu bile bilmiyorum.
Allah'ım ya.
Arkadaşlar şu anda tam gaz koşuyorum ve benim niye şu an canım azalıyor?
Hümeyra'nın videosunu sabote etmeye geldim.
Sakın.
Arkadan müzik vermemiz yok mu? Hadi telif yiyelim.
Sakın.
<laughs>
Belki Spider-Man videosu gelir ha.
Hadi ses geliyor. One. Şaka yaptım arkadaşlar.
Hayır.
Sesim çok kötü.
Bence de. Sus lütfen.
<laughs>
Bugün lan. Düştüm. Hayır hayır. Hayır, kalk ayağa. Kalk ayağa, yaparsın. Yaparsın. Bak telif yiyorduk az daha.
Hasan.
Abi niye düşüyorsun? Mal mısın?
Adamın düşüşü ve kaldı.
<laughs> O çok komik. <laughs> Ya of ya. Mal ya.
Arkadaşlar adam felç oldu. Beyin engeli var. Gene düşecek bak.
Düşmeyecek, ben biliyorum.
<laughs> Bak.
Seni seviyorum. Abi sonuncu olacağız. Arkadaşlar sonuncu olduk. <laughs> Niye böyle? Bari yürü yürü burada.
Adamın
Abi bu nasıl böyle bir şey oldu ya?
niye
Ya üf, dört dakikada gitmişiz, Allah beni kardeş. Abi niye düştü? Ne geçiyorsun?
Salak adam. Arkadaşlar bugünlük videonun sonuna geldik. Eğer daha fazla böyle G T A beş videosunun gelmesini istiyorsanız aşağıdan
Ve arkadaşlar videoda benim de olmam. Şimdi bunun arkadaşlarına, arkadaşları benim olmamı izlemeyecek.
videoda
Size de selam gönderiyorum. Neyse o zaman ben kapanış yapmak istiyorum. İzin veriyor musun?
kapanış yap.
Arkadaşlar Hümeyra'nın kanalına abone olmayı, videosuna like atmayı ve yorum atmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz.
Zile bassınlar bir de.
Ha bir de zile basın, bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Daha fazla böyle videoların gelmesi için ve yorumlara yazın ve ne tür videolarda gelsin onları da yazın. Hoşçakalın o zaman.
Hoşçakalın, bay bay. Öptüm, bay bay.
Hoşçakalın.